Bugün size en fazla attığınız yorumu anlatacağım. Ya kadınların en çekici bulduğu 8 şey diyorum, altına abi paran yoksa bakmazlar. Erkek ne kadar bakım yapmalı diyorum, altına abi paran yoksa bakmazlar. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Abi paran yoksa bakmazlar diyen bütün herkese gelsin be benden. Bugün bir para kadınlar için ne kadar önemli bunu konuşacağız. Elinin kiri be. Vallahi bak, bir otoparkçı öyle bana söylemişti biliyor musun? Abi bütün gün para sayıyorum ya. Akşam bir bakıyorum bütün ellerim pislenmiş dedi. Benden otopark parası almazken. Ya olmasa da verme dedi. Ama bunlar diyor ki paran yoksa vermezler. Ben işte bunları çürütmek için şu anda size itina ile hepsini araştırdım. Yok çürütmeyeceğim. Var tabii ki haklılık payları da var ama nedir yani kıstas? Bunu anlatacağım. Evet, para bir kadın için ne kadar önemli. Şimdi öncesinde tabii turnemiz var. Duyduk duymadık demeyin. Daha önceki videoları izlemediyseniz 16'sı itibariyle şehir şehir adeta meeting yapar gibi turneye çıkıyoruz. Linki açıklama bölümüne, yetmedi yoruma sabit olarak bıraktım. Oradan biletlerinizi alınız. Kitabımı hala almadıysanız onu da alınız. Yanınızda getiriniz. İtina ile imzalarız. Şimdi duyurumuzu da yaptığımıza göre gelelim konumuza. Para ne kadar önemli konusunu yıllardır araştırıyor uzmanlar. Sosyologlar araştırmış, antropologlar araştırmış, hepsi araştırmış. Hepsinin kendine göre bir teorisi var bu konuyla ilgili. Her ne kadar yorum yapan arkadaşlara göre para kadınlar için çok önemli gibi görünse de yapılan araştırmada kadınların %52'si çok tutumlu olan bir erkeğin Tahri'yi öldürdüğünü söylemişler. Yani 3'e 5'e bakarsanız kadınlar size bakmıyor arkadaşlar. Hocam da onayladı. Böyle böyle zengin oluyor, zenginlerinden olmayın diyor yani kadınlar. <laughs> Erkeklerin ise %32'si tutumlu bir erkek tahrik öldürücüdür. Niye? Tutumlu olmak iyidir demiş. Bir erkeğin gözünden kadın için para ne kadar önemli? Bir kadının gözünden para ne kadar önemli? Burada çok devasa bir ayrım olduğunu birazdan yavaş yavaş göreceksiniz. Şimdi araştırmada kadınların %64'ü finansal olarak iyi durumda olmasını erkeğin dürüstlük ve ilişkiye kendini adamasından hemen sonra geldiğini söylemiş. Yani aslında finansal olarak iyi durumda olmak dürüstlük ve ilişkiye kendini adamaktan sonra geliyor kadınlar için arkadaşlar. Hocam hepsini onaylıyor böyle. Oradan hemen onaylıyorum. Bir şey olsa yok sence ne diye soracağım. Şu ana kadar onayı aldım. Erkeklerse dürüstlük, tensel çekim yani physical attraction, fiziksel olarak çekim gücü olması ve zekayı öne koymuşlar. Finansal durum bunlardan sonra gelmiş. Yani bir kadının finansal olarak kendi ayakları üzerinde durabilmesini 4. sıraya atmış erkekler. Western Sydney Üniversitesi'nde de bir araştırma yapmışlar. Dünyanın dört bir yanında tabii ki bu araştırmaları yapıyorlar sürekli bir şekilde. Ve kadınların %90'ı kendi parasını kazanan bir erkekle uzun süreli bir romantik ilişki kurabileceğini söylemiş. Ve bu kadınların sadece %5'i miras kalmış bir erkekle Uzun süreli romantik bir ilişki kurabileceklerini söylemişler. Yani parası olması kendi parasını kazanıyor olmasından çok daha önemsiz görünüyor kadınlar için. Yani bir erkek kendi parasını kazanabiliyorsa ancak o zaman bir kadın için uzun süreli ve romantik bir ilişki kurulabilecek erkek şeklinde adlandırılıyor. Hocam gene salladı. Hocamın bugün başı böyle o taksilerdeki şey gibi sallayacağız anlaşılan. Tek gecelik ilişkilerde ise %60'a düşmüş bu oran. Yani %60 benim için hani tamam kendi parasını kazanıyorsa okey. %40'ı da ya mirasta kalsa ben tek gecelik ilişki yaşarım demiş kadınların. Yani buradan şu sonucu çıkartıyoruz. Eğer ki bir kadınla uzun süreli romantik bir ilişki kurmak, onunla bir hayat arkadaşlığı yapmak istiyorsanız kendi paranızı kazanmak zorundasınız. Miras yemiyor. Havadan gelmiş, kolay gelmiş paralar yemiyor arkadaşlar. Tabii sugar daddy'lerden bahsetmiyorum. Sugar daddy arayan kadın zaten sugar daddy bulur. Hani sen de zaten paraya bakan kadın arıyorsundur o zaman. Hani başka bir şeylerin eksiktir muhtemelen. İşte ben veririm parasını, düdüğü çalarım diyorsanız alan razı veren razıysa bunlara diyecek hiçbir lafım yok. Onlar zaten bizim yorumlarda değiller şu anda. <laughs> Onlar teknede filan böyle şu anda. <laughs> Bir de Fransa'ya gidiyoruz şimdi. Notre Dame Üniversitesi'nden sosyolog Elizabeth McClintock da şöyle bir araştırma yapmış. Kadınlar evleneceği erkeği seçerken erkeğin statüsüne bakıyorlar ve eğer ki babalarından daha yüksek bir statüdeyse onlar için daha evlenilebilir, daha uzun süreli romantik ilişkiler kurulabilir oluyormuş arkadaşlar. Yani eğer ki babadan daha başarılıysa birlikte olduğu erkek onunla evlenmeye daha olumlu bakıyor kadınlar. Şimdi burada ne vaat ediyorsun? Sen hani statümü vaat ediyorsun, işte paramı vaat ediyorsun, zekamı vaat ediyorsun, güvenlik hissimi vaat ediyorsun, sadakat mi vaat ediyorsun? Bir şeyle gelmen lazım değil mi? Değiş tokuş teorisi. Aslında her şey oraya gidiyor. Yani burada odağı paraya koymak değil mesele. Değiş tokuş teorisi diyor ki sen eğer ki bir şey vereceksen biz ilişkilerimizi öyle kurarız. Yani bir şeye yatırım yapıyoruz. O yatırımdan ne almayı bekliyoruz? Buna bakıyoruz aslında. Herkesin beklediği şey farklı. Kimi cash bekler, nakit. Kimi başarı bekler. Yani herkes neyle tatmin oluyorsa. Mesela sanatçılara bakıyorlar araştırmalarda. Parayla motive olmadıklarını görüyorlar. Sanat işiyle uğraşan insanları daha çok başarıyla, onurlandırılmakla motive olduklarını görmüşler mesela. Sanatçı ruhlu biriyle birlikteyseniz, hocam gene böyle sallıyor. Kendisi sanatçı ruhlu biridir. Onaylıyoruz. Eğer sanatçı ruhlu biriyle birlikteyseniz o zaman onu el üstünde tutan, onurlandıran biri olmak sizi daha avantajlı konuma getiriyor banka hesabınızdaki paradan. Ama eğer ki beklenti paraysa, işte parasal refahsa o zaman bir sugar daddy olarak hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Sorun yok. Eğer ki zeka ise bir kadının beklediği, onu tahrik eden şey zekaysa o zaman zeki göründüğünüz zaman daha uzun süreli ilişki kurulabilir oluyorsunuz. Bunu da 1972 senesinde ortaya attıkları aslında bir hani ebeveyn yatırımı, yatırım teorisiyle açıklıyorlar. Daha önce anlatmıştım bunu ama yine üstünden geçelim. Yatırım teorisi nedir? Sen biriyle sevgili olduğunda ya da atalarımız birinden çocuk yapacağını düşündüğünde, yani ben bundan çocuk yaparım diye düşündüğünde kadın bu benim soyumu devam ettirmek üzere çocuğuma ve bana güvenlik sağlar mı diye bakıyor. Erkek de bu benim çocuğumu taşıyabilir mi? Bu benim spermimden çocuk yapabilir mi diye bakıyor. O yüzden erkekler daha çok fiziksel çekim, fiziksel güzelliğe bakarken kadınlar daha çok erkeğin hayatta kalabilme kabiliyetlerine, özgüvenine, zekasına ya da bugünkü sistemimizde para kazanabiliyor olmasına bakıyor aslında. Dolayısıyla burada aslında insanın koyması gereken şey sen ne vaat ediyorsun? Senin çantanda, cüzdanında ne var? Para mı var, zeka mı var, sadakat mı vaat ediyorsun? Centilmen biri misin? Yakışıklı biri misin? Yani neyse vaat ettiğin onun üzerinden onu bekleyen insanlarla birlikte oluyorsun aslında temelde. İlla paran olacak, paran yoksa kimse sana bakmaz diye bir araştırma, bir sonuç ne antropolojide ne sosyolojide yok sevgili yorum severler. <laughs> Hepimiz temelde aslında hayran olduğumuz şeylere çekiliyoruz. Değil mi hocam?
Kesin.
Yani bizim hayran olduğumuz şey ne? Bizde eksik olduğunu hissettiğimiz şey ne? Çünkü hayran olduğumuz insanla uzun yıllar birlikte olabiliriz. Ben hep öyle oldu. Benim hep sevgililerimle konuştuğumda da hep oydu. Gözlemlediğim de oydu. Bir şeye hayran olursun insanda. Bu hayranlık zeka ile ilgili de olabilir. O insanın işte konuşmasıyla ilgili de olabilir. Sosyal ortamdaki o liderlik vasıflarıyla ilgili de olabilir. Espri yeteneğiyle ilgili olabilir. Kariyer basamaklarının ne kadar hızlı tırmandığı ile ilgili olabilir. Bunların hepsi bir hayranlık sebebi olabilir. Biz kendimizde ne eksikse gen havuzunu çeşitlendirebilmek için onu seçmeye çalışıyoruz. Neye hayran olursun? Sende olmayan bir şeye, değil mi? Sende olmayan bir şeye niye çekilirsin? Çünkü sende olan belli vasıflar vardır, onda olan belli vasıflar vardır. Çocuk o müthiş gen havuzundan en iyilerini seçerek en iyi şekilde çıksın, soyunda en iyi şekilde devam etsin diye aslında bunlara çekilirsin. Ayrıca da şöyle bir şey var. Aşkın gözü kördür arkadaşlar. Bu bilimsel bir gerçek. Aşık olduğumuzda serotonin, dopamin ve oksitosin harekete geçiyor. Dopaminle birlikte bu ödül hormonlarımız çatlayıp pörtlemeye başlıyor. Ne oluyor? Biz o zaman yavaş yavaş kör olmaya başlıyoruz. Niye? Hipokampüs yavaş yavaş çünkü işlevini kaybediyor. Nöronların sinir uçlarındaki o aydınlıklar yavaş yavaş sönmeye başlıyor. Çünkü biz sadece aşık olduğumuz o güzel ruh halinde kalmaya çalışıyoruz. Bu doğada bile böyle. Yani herhangi bir tehlikeye karşı da yine savunmasız oluyoruz. Doğada biz tehlikeleri nasıl algılıyoruz? Hesaplayarak, değil mi? Bulunduğumuz ortamdaki kusurları hesaplayarak biz tehlikeleri algılarız. Ne yapıyoruz o zaman aşık olduğumuzda da? Karşımızdakinin kusurlarını da algılayamamaya başlıyoruz aşık olduğumuz süre boyunca. Aslında resmen aşkın gözü kördür. Yani eğer ki birine aşıksan, bir şeylerine hayranlık duyuyorsan sen onun banka hesabında ne kadar parası var? Efendim bugüne kadar ne kadar para biriktirmiş? Ne kadarını Bitcoin'e yatırmış? Bireysel emekliliğe ne kadar yatırıyor? Yüzde kaç alıyor? Evi üstüne yapar mı? Üstüne mi yapar? Ne yapar? Altına mı yapar? Hani bunlarla ilgilenmiyorsun. Zaten küçücük bir metrekarenin içerisinde Elimi tuttum, aşkım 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 aşkım, o sonra başlıyor. 3. yıldan sonra filan yavaş yavaş hesaplamaya başlıyoruz. Ama o ilk çekimde, ilk aşkta her şey kördür. Herkes eşit başlar arkadaşlar. Herkesin bir alıcısı olur. Sizin yeter ki cüzdanınızda, çantanızda değerli verecek bir şeyleriniz olsundur. Şimdi bir de zenginlikle varlıklı olmak farklı şeyler hocam, biliyor musun? Piyangodan parayı vurmuş, eğitimsiz, ailesinden hiçbir terbiye almamış, insanlık görmemiş biriyle 3 nesildir belli bir varlığın içinde yaşamış insan bir mi? Yani o adam fakir olsa da centilmen olacak. Yani o adamın elinden bütün parasını al, belli vasıfları varsa, özgüveni varsa, işte belli bir yetiştirilmişliği varsa filan, o bir şekil kazanacak parasını zaten. Kadın da ona bakıyor. Yani kadına havadan para gelmiş adam çekici gelmiyor. Çünkü kendi parasını kazanabilen erkek aslında orada işte yine ebeveyn yatırımı, değiş tokuş teorisi, her neyse işte teori. Ona göre ona bir şeyler verebilecek. Bu benim çocuğumu hayatta bırakır. Biz bununla aile olursak bu bizi korur. Güvenlik altına alır. Bu adam doymuştur. Bu adamın artık böyle gözü aç değildir. Bu adam vericidir gözüyle bakıyor kadın aslında. Dolayısıyla zengin olmakla varlıklı olmayı karıştırmayalım. Hayata dair bir eğitim almış, bir görgü almış, ahlak almış insanla tepeden zengin olmuş, böyle ATM'den para çekerek o parayı harcayan adam aynı değil. Kadının gözünde de, hepimizin gözünde de, yani burada bence kadın erkek ayırmamak en doğrusu.
Süper atasözlerimiz var bunun için. Hazıra dağ dayanmaz.
Tabii. Zaten bütün <laughs> piyangodan zengin olanlara baktığın zaman %98 gibi filan bir oranda tekrar aynı fakirlik düzeyine geri geliyorlar.
Süratle.
Yani kendi parasını kazanmış bir adamın hayat zevki ve para harcama ve işte ne bileyim finansal okuryazarlığıyla diğeri bir mi? Yani belli ki o geldiği hızla gidecek demektir o. Babasından aynı hızda geldiği şekilde babası sistemden çıkınca ya da anası her neyse o para gidecek demektir. Kadın da bunu biliyor sonuçta. Öyle bakıyor. Çok güzel bir hikaye var mitolojide. Güzel bir hikayeyle bitirelim bence. Kral Midas. Midas'ın kulakları eşek kulakları, bilirsiniz işte, bir yerden duymuşsunuzdur Kral Midas'ı. Kral Midas Frigya'da, yani bugün Ankara Polatlı civarlarında bulunan bir antik kentin kralı. Dionysos'un satirleri var. Satirler böyle işte belinin altı keçi, üstü de böyle boynuzlu moynuzlu, böyle zevke sefata düşkün. Böyle nerede akşam orada sabah, o içelim yarın olmasın filan şekli yaşayan böyle yaratıklar. Tam Dionysos'un yancıları yani hepsi. Bir gün bu satirlerden bir tanesi yine böyle içiyor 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 Ankara Polatlı'da. <laughs> Orada sızıyor. Midas bunu buluyor. Ya diyor şu garibimi alın diyor ya. Ağzıyla içiyor, eşek gibi sıçıyor. Bu ne, belinin altı böyle, üstü böyle filan diyorlar. Alıyorlar bunu, yediriyorlar, içiyorlar. Ağırlıyorlar. Sıcak yatak veriyorlar bilmem ne filan. Bu satir böyle kalkıyor sabah uyanıyor işte. Ulan nerede ben, üstümde çok içtik ya. Ne yaptı, çok rezil oldum bilmem ne filan. Bakıyor. Aa diyor beni sıcak yatağa kim getirdi? İşte Kral Midas getirdi. İşte bu kahvaltısını veriyorlar, portakal suyunu veriyorlar filan. Oğlum bir ayıl kendine gel, az da su iç bak dehidre olmuşsundur filan. Midas'a bak. <laughs> Satir de diyor ki yedik içtik sağ olun afiyet olsun elinize sağlık filan. Biz gidelim artık diyorlar ama Satir yani diyor ki yani sonuçta bunlar büyülü yaratıklar. Sen beni bu kadar yedirdin içirdin baktın bana. Dile benden ne dilersen diyor Midas'a. Midas da para göz bir herif. Tam kral böyle zaten hani yolunu bulmuş. Diyor ki benim dokunduğum her şey altın olsun diyor. Satir böyle bir bakıyor. Böyle boynuz altından gülümsüyor böyle. Tamam ya madem bunu istiyorsun yani bütün dünyadaki dileklerden bu geri zekalıca şeyi madem istiyorsun dercesine bakıyor. Veriyor buna dileğini. Gidiyor ondan sonra. Bulabilirsen. O Midas'ın var ya o ilk birkaç saati gidiyor gül bahçelerine, güllere dokunuyor. Onlar altın oluyor. İşte kitaba dokunuyor altın o. Kitap yok büyük ihtimal. Tablete dokunuyor altın oluyor. O tablet değil. Her boka dokunuyor böyle. O sıçıyor bokuna dokunuyor. Ah altından bok yaptım diyor bilmem ne filan. Böyle eğleniyor, eğleniyor, eğleniyor. Ta ki acıkana kadar. Karnı acıkıyor. Diyor ki hadi yemek getirin. Yiyecek, yiyemiyor. Çatala dokunuyor altın, çatalla ona dokunuyor. O da altın. Su içecek, içemiyor, dokunuyor, dudağına değiyor altın. Ne yiyebiliyor, ne içebiliyor. Artık açlık, sefalet, şeker yerlerde. Ya diyor ben ne yapacağım? Elini de böyle koyamıyor zaten. <laughs> Eldiven mi takayım bilmem ne, ulan bir çözüm bulamıyor yani. Sonra en son bir kızı böyle bir şeye çok üzülüyor filan, böyle bunun yanına geliyor. Ya diyor baba diyor işte diyor beni diyor üzdüler diyor şöyle oldu böyle vah benim kızım bilmem ne falan deyip saçını okşamaya başladığında bir bakıyor. Kızı da bir altına dönüşüyor. Oo Midas'ın artık kalbi böyle kuruyor. Diyor ki bunu benden alın. Gidiyor Dionysos'a diyor ki ya ben diyor bir bok yedim. Hırslarıma yenik düştüm. Her şey para zannettim. Bunu benden al, al benden diyor. Sen almışsındır dersini diyor. Dionysos da çok acımıyor. Herhalde bir şey zamanda da denk geldi. İyi güzel bir zamanda denk gelmiş Dionysos'un da. Çok acımalı bir herif değildir yoksa. Alın diyor şunun büyüsünü geri bundan. Git diyor satirler diyor otosanayide söküp taksınlar <laughs> seni yeniden şey yapsınlar. Götürüyorlar Midas'ı. O Midas satirler alıyor onun büyüyü müyü. Kızını da tekrar eski haline getiriyorlar. Midas akıllanıyor gibi oluyor. Tam da akıllanmıyor aslında. Hala o götümcülük, o politik doğruculuk falan devam ediyor Midas'ta. Midas'ın o hikayeleri bitmez. Buradan anladık değil mi dersi? Şimdi aldık. Para yenilemez değil mi? Çok güzel bir Kızılderili özdeyişi de var. Eyüp Camii'ne gidip tövbe eden Midas'tan mı örnek almışlardır? Yoksa kendileri mi bulmuşlardır bilmiyorum ama çok güzel derler. Son ırmak kuruduğunda, son ağaç kesildiğinde, son balık tutulduğunda beyaz adam paranın yenmediğini anlayacak. Dolayısıyla para yenmiyor arkadaşlar. Yani bütün bunların hepsinin özeti bu. Şimdi bir de bunun politik doğruculuk tarafı var. Onu da anlatayım. Çok konumuzla belki ilgili değil ama gene Midas'a madem girdik, Midas'ın kulakları niye eşek kulakları onu da anlatayım. Gene Midas, Apollon'la Pan geliyor. Pan da bu arada Eros'un çocuğu. O flütü vardır, pan flüt. Apollon'un da liri vardır. O da lir ustası, sanatın tanrısı falan yani. Apollon da böyle sanatın tanrısı falan. Ben en iyi ben çalarım. Pan diyor ki en iyi ben üflerim falan. Sen mi üflersin, ben mi çalarım bilmem ne filan. Bizim Midas'ı hakem yapıyorlar. Midas da şimdi yani ne yapacağını biliyor. Bir tarafta sanat şeyi, tanrısı, öbür tarafta Pan. Pan da çok işine geliyor yani. O da bütün o halkını eğlendiriyor bilmem ne falan filan. Neyse Midas böyle arasında kalıyor, öyleydi böyleydi filan derken diyor ki aynı çalmıştır bunlar diyor. Bence diyor berabere diyor. Apollon çok elitist ve narsist bir yavşak olduğu için Apollon'u da hiç sevmiyorum ya bu arada. Her seferinde de bir geçiriyor.
<laughs> Gerçekten gömüyorsun.
Öyledir ama hep yani. Narsist, elitist bir tanrı bence. Diyor ki vay diyor, demek diyor öyle ya diyor. Allah'ın diyor bebesinin diyor çocuğunu diyor, Eros'tan bahsediyor. Onun diyor çocuğunu diyor sen diyor benimle diyor bir mi koşuyorsun? Sen bu kulakları kullanamıyorsun diyor. Ben sana diyor eşek kulağı koyayım en iyisi diyor. Midas'a eşek kulağı koyuyor. Sen diyor dinlemeyi bilmiyorsun çünkü diyor. Oo Midas başlıyor eşek kulağıyla gezmeye ama bütün halka da diyor ki abi diyor yani şey yapmayın, söylemeyin oğlum adamın kulağı eşek kulağı sakın söylemeyin. Kral lan sürdürür filan, hani yapmayın etmeyin filan. En son bir tane çocuk aralarında hiç konudan habersiz, özgür düşünceyi temsil eden çocuk diyor ki tam böyle meydandan geçerken Midas, Midas'ın kulakları eşek kulakları diye bağırıyor ve herkes o noktadan sonra artık Midas'ın kulaklarını eşek kulağı olarak görmeye başlıyor. Şimdi bunu kendi hikayemize nasıl bağlayacağım? Yani sen eğer ki karşındakini dinlemeyi bilmiyorsan, sen kendine bir vasıf koymadıysan, öyle hem ayranım dökülmesin, hem Midas'ım üzülmesin, işte ne şiş yansın ne kebap filan böyle bir karakterin varsa senin kulaklarını bir gün görür birlikte olduğun kadın demeye çalışıyorum. Paran da olsa eninde sonunda ortaya karakterin çıkar. Kendi çantanı gerçekten karakterinle, özünle doldurmadan hiçbir kadınla, hiçbir insanla gerçek anlamda samimi ve uzun, sağlıklı bir ilişki kuramazsın sevgili dostum. Ben Özgür Uysal. Lütfen bizi Instagram'da takip edip beğenip paylaşmayı, bu videoyu da beğenmeyi, abone olmayı, işte varsa yorumlarınız, abi paran yoksa yalnız bakmıyor diye yorumlarınız varsa lütfen atmayı, katıl butonunu tıklayıp bize destek olmayı da unutmayın. Turneyi tekrar hatırlatıyorum. Biletleri linkten alabilirsiniz, yoruma bıraktım. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Ben Özgür Uysal. Bu işler ince işler. Sevgiler.